Bebeklerin zaman zaman ağlaması doğaldır. Ama bebeğiniz hiç durmadan uzun süre ağlıyorsa dikkat! Nedeni gaz sancısı olabilir. Peki gaz sancısı çeken bebekleri rahatlatmak için ne yapmak gerekir? Emzirirken annenin tedirgin olmaması neden önemli? Bebeği emzirirken nelere dikkat etmelisiniz? Masaj yapmak bebekleri rahatlatır mı? Bebeklere masaj nasıl yapılmalı? Bebek hemşiresi Döne Eroğlu, bebeklerde oluşan gazı çıkartmanın en doğru ve pratik yollarını gösteriyor. Şimdi bilinçli anne babanın televizyon rehberi Anne Elimi Tutsana da.
Evet sevgili seyircilerimiz, koştur koştur Güneş Bebeği aldık geldik. Güneş Bebek de yavrum başına geleceklerden habersiz.
Evet.
Ama iyi şeyler gelecek başına, değil mi annesi?
Güzel şeyler gelecek.
Evet. Seviyor demiştiniz zaten masajı.
Seviyor. Evet.
Şimdi bu masaj ne için?
Bu gaz için özellikle evet karnına yapacağız masajı.
Gaz masajı. Ha. Karnı şişmiş zaten.
Ee, bebek çok açken ve çok tokken yapmıyorduk kusmasın diye. Ee, keyifli olduğu zamanlarda altını değiştirirken yapabilirsiniz.
Yerim ben seni.
Mesela besleyeceksiniz.
Ha.
Öncesinde altını değiştirirken orada masajını yapabilirsiniz.
Masajını yapıverelim.
Zaten on dakika sürüyor. Çok fazla sürmüyor.
Ortam ısısı?
Ortam ısısı bir miktar daha arttırıyoruz.
Evet.
yirmi dört derece civarında istiyoruz normalde. yirmi altı derece civarında tutabiliriz. Ortam ısısı biraz daha arttırabiliriz.
Peki. Güneş, ne haber?
Çok keyfi yerinde onun da.
Seviyor musun sen masajı? <laughs> Belli belli seviyorsun sen masajı. Hadi bakalım.
Çok açmadan şöyle. Evet, hafifçe rahatlatıyoruz.
Vallahi göbeği şişmiş.
Evet.
Ha.
Bebe yağımızı alıyoruz bir miktar elimize. Bebe yağımızı elimizin içinde ısıtıyoruz.
Bebe yağı. Bebe yağımız yoksa zeytinyağı da olur.
Zeytinyağı da olur.
Tamam.
Zeytinyağı da olur. Şu şekilde birazcık elimizde ısıttık yağımızı. Sonra <laughs> hafif hafif çıkarıyor.
Yağ annesi kuştu acıcık ha.
Şu şekilde su çarkı dediğimiz hareketimiz, daha önce de bunu yapmıştık zaten.
Su çarkı.
Evet, şöyle kum çeker gibi minik minik kendimize çekiyoruz.
Hı hı.
Hareketlerimizi üç kez altı kez tekrarlayabiliriz. Sonra bu hareketimizi şöyle önce hafif bastırıp sonra basıncımızı biraz daha arttırıyoruz.
Evet.
Daha sonra bu hareketimizi iki elle ayaklarını tutuyoruz. Karın kaslarımızı gevşetiyoruz. Daha sonrasında tek elimizle yapacağız bu hareketimizi. Bu şekilde. O da gayet keyif alıyor bu şeyden, masajdan şu anda. Evet. Onu da yaptık. Sonra I love you, ben seni seviyorum hareketimiz var. Daha önce de bunu yapmıştık.
I love you hareketi yapıyor sana döne hemşire bak.
Seviyorlar. Evet.
I love you hareketi yapıyor.
Önce bir aşağı doğru bir düz I çiziyoruz.
Ha.
Sonra ters bir L çiziyoruz. Bu şekilde.
Evet.
Sonra ters bir U. Bunları bu şekilde tekniklerimizi gerçekleştiriyoruz. O çok rahatlatıyor bu hareketler bebekleri.
Senin bu hareketlerin zaten Anne Elimi Tutsana'nın Facebook sayfasında yer alacak.
Evet. Evet.
Çok tıklanacak biliyoruz.
Sonra şöyle sirküler bir hareketimiz var dairesel. Elimiz, bir elimizi bitirip diğer elimizi üstüne koyuyoruz. Birisi altta birisi üstte olacak şekilde karnını şu şekilde evet çeviriyoruz.
Evet. Tırnaklar uzun olmasın aman ha.
Tırnaklar uzun olmayacak, elimizde enfeksiyon olmayacak, bebeğimizin keyfi yerinde olacak, aşılarımız yakın zamanda yapılmış olmayacak.
Evet.
Yani dün aşı oldu, bugün bebeğin keyfi olmaz.
Çok tatlısın.
Onun keyifli olduğu zaman, çünkü bu keyifli bir rahatlatma ve rahatlat, rahatlama tekniği demiştik.
Evet.
O yüzden Böyle keyifli bir etkinlik haline getireceğiz. Sonra yürüme hareketi dediğimiz bu hareketimiz var. Minik minik şu şekilde gaz baloncuklarını ittireceğiz. Bakın o da böyle bir rahatladı, bir gevşedi.
Evet.
Şöyle elimizde gaz baloncuklarımızı ittiriyoruz. Evet. Bu hareketimizi de birkaç kez tekrarlıyoruz. Daha sonra masajımızı şu şekilde ayaklarını önce karın kaslarına doğru hafifçe bastırarak dizlerinden büküyoruz.
Ay bir de Döneciğim, sen bebek hemşiresi olduğun için bilirsin. Bebekte eğer gaz sancısı varsa böyle dizlerini çeker karna doğru derler değil mi?
Çeker, çeker. Evet, evet, evet.
O da doğru. O zaman bu masaj iyi gelir mi?
Evet, çıkarmaya çalışıyor. Gelir, gelir. Şu şekilde dizlerini şöyle şu şekilde kırıyoruz.
Harika. Heh.
Karnına doğru hafifçe bas, karın kaslarını sıkıştırıyoruz. Sonra karın kaslarını gevşetiyoruz. Bu hareketi yaparken de şu esnada altıya kadar sayıyoruz.
Heh. Say sen, sesli say.
bir, iki, üç, dört, beş, altı diyoruz.
Pek hoşlanmadın mı sen spor yapmaktan ha?
Gevşetiyoruz. Sonra şöyle onu rahatlatıyoruz. Bu kadar.
Evet. Bu kadar bebek masajımız.
Evet. En fazla on dakikamız alıyor.
Peki bununla ilgili tavsiyelerin ne olacak annelere? Senden onu alalım. Yani e, kaç aylıktan itibaren başlasınlar? E...
Ee, doğumdan sonra doktor tarafından ilk kontrolleri yapıldıktan sonra hekim de, hekim onaylayacak, diyecek ki bunun bir kırığı, çıkığı, sağlık problemi yoktur diyecek.
Ha, tamam.
Ee, bebeğin cildinde herhangi bir enfeksiyon, bir döküntü, bir şey olmayacak.
Evet.
Hasta olmayacak, rahatsız olmayacak, e, keyif yerinde olacak. Anne kendini iyi hissedecek, ellerinde herhangi bir enfeksiyon olmayacak. <laughs> E, bunun için e, böyle bir, hani keyifli bir etkinlik olması için ortamı ayarlayacak.
Ve anne çocuk bağını güçlendiren bir etkinlik bu.
Güçlendirecek, güçlendirecek, evet.
Peki şimdi bir de gaz çıkarmayı göstereceksin sen bize.
Tamam, tamam. Güneşin üzerinde hemen gösterelim.
Kapatalım güneşi, giydirelim güneşi. Ne güzel bir ismin var senin.
Evet.
Üç aylıktı değil mi?
Güneş de güneş.
Seviyor ama belli, annesi alıştırmış Aycan Hanım. Baba da yapıyor mu masaj?
Yapıyor.
Ha iyi.
Hı.
Öyle mi? Sen çok şanslı bir bebeksin ha?
Evet.
Anneler babalar sana masaj yapıyor öyle mi? Ha, hadi bakalım bir de gaz çıkarma.
Şöyle bebeğimizi emzirdik.
Ha. Evet.
Sonra alıyoruz. Bebeğimizin başı omuzumuzda.
Ha bu arada ben burada bir arkadaşıma teklif ettim, bir baba, yeni baba dedim, nasılsa biliyorsunuz.
Şu şekilde.
Ay dedi ya burama kusarsa. <laughs> Erkeklerin bir de böyle bir şeyi var. Kusacak tabii. Allah Allah. Evet dönecim.
Minik bebeklerde kontrol biraz daha hani şeydir, böyle kıvrılırlar.
Ha. Ha.
Şu şekilde dikleştiriyoruz. Kafasını yan çeviriyoruz ki soluk, hani ağzı burnu kapatmayalım diye.
Alabilsin, rahat alsın diye.
Baktık evet yüzü açık.
Ay çok tatlı.
Sonra sırtına şu şekilde basıncımız, anneler çok hafif bastırırlar. Hadi gazını çıkart dediğimde böyle hafif hafif olar, biraz daha basınç.
Hafif değil.
Evet biraz daha önce hafif sonra bastıracağız.
Ha.
Basıncımızı arttıracağız.
Pıt pıt vururuz biz.
Vurma sesi arkasından da şu şekilde.
Ha.
Ama bakın ses geliyor. Onlar böyle vuruyorlar.
Ha.
Biraz daha ses getirecek şekilde bayağı.
Böyle bayağı bir tok bir ses olacak yani.
Evet bayağı. Yaklaşık bir on dakikada çıkarır.
<laughs> Kıyamam ben sana, gözler cin gibi.
Çıkarmaz, direnir ise eğer ben şunu tavsiye ederim ki yerine koyun.
Ha.
Yan yatırın. Çünkü biraz sonra hemen o gaz onu sıkıştırıyor.
Ha orada çıkarmayabilir omuzunuzdayken.
Çıkarmayabiliyor.
Ne kadar sürmeli bu gaz olayı?
on dakika yapın. Yani on dakikadan sonrası zaten çocuğa da işkence bana göre.
on dakika. Bir de biz yürürüz böyle, hani onda bir sorun yok değil mi?
Evet, evet.
Yürümek de iyi gelebilir.
Yok, yok, yok. Evet, evet.
Peki.
Sonra o kendisi çıkarıyor zaten.
Gazını.
Evet.
Peki o zaman senin kucağındayken bitirelim. Çünkü o sevdi senin kucağın.
Evet.
Ya da benim kucağımdayken mi bitirsek Güneş?
Evet, lütfen. <laughs>
Gel bakayım yanıma.
Güneş'in soyadı Yalçınkaya mıydı? Şimdi babası üzülür soyadını söylemezse. Şöyle biz Güneş'le birlikte yayınımız devam ediyor diyelim.